Hayatı tehlikede. Siz görüntüyle meşgul oluyorsunuz. Görüntünün arkasında asıl darbe var. Onu göremiyorsunuz. Onu anlatayım size. 1990'lı yıllarda Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nın Özel Harekat Odası'na Amerikalılar İsrail'in talimatıyla kumanda ediyor. Bizim değerli paşalar giremiyordu. Orada imha edilmesi gereken belgeler 1990, dikkat edin. Bu belgeleri ele geçirdikten sonra arkadaşımı şehit ettiler. Olaya şahit olan. Beni de askeri GATA psikiyatri bölümüne aldılar. Evrak üzerinde girişimi engellediler. Önce PKK, sonra Hizbullah, sonra bütün tarikat ve cemaatleri peşime taktılar öldürttürebilmek için. Pusuları alıyor, cezaevlerini alıyor, sahte evraklar düzenliyor. Ve bu olaylarda kullanılanların hepsi din düşmanı, vatan haini. Asıl tehlikeyi şu an siz göremiyorsunuz. 90'lı yıllarda imha edilmesi gereken belgelerde Abdullah Öcalan'ı Doğuda silahlı eylemi başlatırken asıl tehlike gladyatör bir yapılanma. Bu gladyatör yapılanmayla tarikat cemaat aracılığıyla önce 15 Temmuz olaylarıyla ülkenin bel kemiği kırılacak. Sonra örgütle milliyetçiler bir araya getirilip millet, halk ayaklanmaya teşvik edildiğinde öbür taraftan 65 yıl boyunca başları 9 tane misyoneri İsrail'e çalışan Süleymancı cemaati sinsi sinsi büyük bir yapılanmayla, büyük bir darbeyle ülkeyi tarihten silecekler. Şimdi Doğu'nun bir an Doğu komple Yahudilere verildi. Akdeniz bölgesi Ruslara, İstanbul bölgesini komple kendi memleketini bile Ermenilere, Yahudilere sattı. Millet korku ve panik içinde. Asıl darbe şu an siz Abdullah Öcalan'la MHP ile meşguliyet içerisindeyken son darbe için faaliyetleri sinsi sinsi devam ediyor. Bunun için de buradaki belgeleri ele geçirdiler. 90'lı yıllarının projesini. Bakın şehrin göbeğinde devletin birimleri kullanıldı. Dosya numarası bu. Niye kuyruğuna basılmış kedi gibi bağırıyorsunuz da hakikatle ilgili bir hadise olunca niye susuyorsunuz? Bununla ilgili rahmetli Turgut Özal, Uğur Mumcu bu olayı çözünce Turgut Özal'la görüştükten hemen sonra Uğur Mumcu, danışmanı Turgut Özal, Eşref Paşa bu olayı bilen bütün vatanseverleri bu devlete, bu millete katliamını yaptırdılar. Şimdi hepinizin katliamını yapacaklar. Cenab-ı Allah da bu ülkeyi alt üst edecek. Şimdi hedefte Suriye'de askerlerimizi girdaba çektiler. Onların katliamını yapacaklar doğudaki askerlerimizle birlikte. Türkiye'nin batı bölgesini de alt üst edip Türkiye'yi tarihten silecekler. Kafası kırıklar.